Dünya genelinde yaşanan internet kesintileri, Çin'de az kalsın büyük bir faciaya sebep oluyordu. İnternetteki aksaklık sebebiyle, görev halindeki onlarca İHA insanların üzerine düştü. Facebook, Instagram ve WhatsApp'taki çöküntü dünya genelinde büyük infiale neden oldu. Facebook tarihinin en büyük kesintilerinden biri şeklinde tanımlanan aksaklıkla ilgili çalışmalar hızla devam ederken, internet hizmetlerinde de ciddi aksaklıklar yaşandı. Bu aksaklıklar nedeniyle Çin'de az kalsın bir facia meydana geliyordu. Çin'de kalabalık bir cadde üzerinde görev halindeki İHA'lar, internet hatlarında meydana gelen bir aksaklık sonucu kontrolden çıkarak izleyicilerin üzerine düştü. İHA'ların park halindeki bazı araçların üzerine düştüğü de görülürken o anlar bir cep telefonu kamerasıyla kaydedildi.